Umut ve mutluluğunu yaşıyorum. Şimdiden emeğe geçen herkesi candan tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Tabii devletin görevi bu tür güzellikleri ortaya koymaktır. Onun için de yapılan bu hizmetin ben çok önemli olduğunu ve inşallah önümüzdeki dönemlerde de buralardaki köylere çok önemli katkılar yapacağını umuyorum. Değerli arkadaşlar, tabii Türkiye'miz bu tür güzelliklere layık olan bölgedir. Hele de bizim Tokat'ımız hakikaten ülkesine, bayrağına, toprağına bağlı olan insanların yaşamış olduğu ve her türlü fedakarlığı canı dahil veren bir kitlenin olduğu, yaşamış olduğu yerlerdir. Ondan dolayı da bu tür etkinlikler çok önemlidir. Değerli hemşehrilerim, Türkiye'miz şu anda umutsuzluklar içerisindedir. Bakınız, Türkiye'nin etrafında yangınlar vardır. Aynı yangın Türkiye'mizde de olmaktadır. Ondan dolayı bu tür etkinliklerin önemli olduğunu söylüyorum. Türkiye'de bir P K K terör örgütü vardır, isyan vardır ve patlamalar vardır. İstanbul'da patlamalar olmaktadır. İnsanların umutları kırılmaktadır. Türkiye yok olmaya doğru süratli bir şekilde gitmektedir. Ondan dolayı da bu tür etkinliklerin oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz önce Genel İdare, Genel Sekreter, Genel Sekreterimiz anlattılar. Bu yönetimin Tokat'ımıza çok büyük katkılar sağlayacağıdır. Doğrudur. Hakikaten şu anda sulama ile ilgili Tokat'ımızın birçok yerinde sorun vardır. Bakınız, şu anda birçok yere gölet yapıldı, kanallar yapıldı deniyor. Önümüzdeki zaman içerisinde eğer biraz havalar, e, havalar ısındığı zaman Kazova'mızda, Kelkitimizde köylü vatandaşlarımız su parası ödeyemediği için kanallarına su gelemeyecek. Haberiniz olsun. Erbaa'da şu anda, Erbaa ilçesinde, yine Kazova ilçesinde köylü, köylülerimiz, değerli hemşehrilerimiz borçlarını ödeyemiyorlar. Sağ sahiller, sol sahiller hepsi acaba bu sene göletten veyahut da kanaldan kanala su gelecek mi? Biz ne yapacağız? Elektrik borcu duruyor diyorlar. Ondan dolayı da bu tür cazibe yöntemleriyle yapılacak olan göletlerin çok büyük önemi vardır. Çünkü Tokat'ımız yaşamalıdır, Tokat çiftçisi yaşamalıdır değerli hemşehrilerim. Şu anda pancar üreticisi çok zor durumdadır. Buğday üreticisi çok zor durumdadır. Ödenmeyen, ödenmeyen borçlar vardır. Bakın bir ay önce pancar, pancar fiyatları işte pancar fiyatları açıklandı ve çok değerli Tokatlı çiftçiler pancar parası aldılar. Ben buradan soruyorum, acaba kaç tane pancar üreticisinin cebinde para kaldı? Çünkü pancar çiftçisi borçlarını dahi ödeyemedi değerli hemşehrilerim. Neden mi? Çünkü iki bin iki senesindeki fiyatların neredeyse aynısı değil mi? Pancarın fiyatını kaç lira aldı bizim değerli hemşehrilerimiz? seksen beş kuruşla yüz on kuruş arasında aldı. Ama iki bin iki senesinde de aynı fiyattaydı. Peki iki bin iki senesindeki pancarın on dört kilogramıyla bir litre mazot alınıyordu. Şimdi kaç, kaç, kaç kilogram alınıyor biliyor musunuz? kırk beş kilogram pancar veriyorsunuz, bir litre mazot alıyorsunuz. Ayrıca buğday, buğdayın fiyatı da aynı şekildedir. iki bin iki senesinde üç kilogram buğday veriyordunuz, bir litre mazot alıyordunuz. Şimdi şu anda ne yapıyorsunuz? sekiz buçuk kilogram buğday veriyorsunuz ve bir litre mazot alıyorsunuz. iki bin iki senesinde bir lira on beş kuruştu mazotun litresi. Şimdi kaç para? dört liraya geliyor. İşte kalkınan, gelişen ve benim çiftçinin yüzünün güldüğü bir Türkiye.
Biz diyoruz ki Tokat kaybediyor diyoruz. Tabii değerli arkadaşlarımız biraz sonra cevap vereceklerdir. Tokat'ın nüfusu düşüyor, düşüyor diyoruz. yedi milletvekilinden beş milletvekiline düşüyor diyoruz. Ama aynı şekilde İstanbul'da da ne oluyor? yetmiş iki milletvekilinden seksen beş milletvekiline kadar yükselen bir Türkiye görüyoruz. Yani Tokatlı, Amasyalı, Sivaslı burayı terk ediyor gidiyor. Hatta onu bırakın. iki bin dokuz sonu otuz bir on iki iki bin dokuz Tokat'ın nüfusu kaç biliyor musunuz? altı yüz yirmi sekiz bin. İşte otuz bir on iki iki bin on şimdi kaç? altı yüz on yedi bin. Çiftçi üretimden vazgeçiyor değerli, değerli hemşehrilerim. Çiftçi toprağına küsüyor. Ondan dolayı bu tür yatırımlar çok önemlidir. Çiftçi sulama parasını ödeyemiyor. Gübresinin parasını ödeyemiyor. Mazotu alamıyor. İşte desteklenme böyle olmalıdır. İşte şu yapılan göletin bunun için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben biliyorum ki Çevreli Belediye Başkanı, İl Genel Meclis üyeleri hepsi beraber ne kadar büyük gayret sarf ettiler bu göletin yapılması noktasında. Hatta Çevreli Belediye Başkanımız Abdullah Kabadan Beyefendi eğer bu gölet başlamazsa üç sene içerisinde ben istifa ederim diyerek o şekilde bir taahhütte bile bulundu. İnanıyorum ki o arkadaşımız da şu anda mutludur ve umutludur. Türkiye'miz büyümelidir değerli hemşehrilerim. Türkiye iç ve dış borç noktasında dünyanın en borçlu ülkeleri içerisine girmektedir. altı